Massey Ferguson beş S yüz kırk beş Dyna altı Exclusive Utility serisinde, yani çiftlik traktörlerinde finalist traktörlerden biri karşınızda. Tractor of the Year, yılın traktörü ödüllerinde on dört tane traktörden biri ve bunu da sizlere özel şekilde anlatmaya çalışacağız. Fakat çok daha fazla detayını hem duran bir bölümde hem de aktif bir testle sizlere yakın zamanda paylaşmıştık ve bu programlara da ulaşıp tüm detaylarıyla geniş bir test izlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten mutlaka göz atın efendim. Ancak yeniden izlemek isteyenler için veya burada kısa bir özetini dinlemek isteyenler için tüm özelliklerini sizlerle paylaşıyorum. Massey Ferguson bir çiftlik traktörü konusunda gerçekten iddialı olduğunu hem tasarımıyla hem de teknik özellikleriyle bizlere anlatıyor. Kaputunun eğimli oluşu daha önceki modellerde de zaten vardı. Bunun biraz daha gelişerek devam ettiği bir seri bu. Ve görüş hakimiyetini oldukça fazla arttırıyor. Aynı zamanda ön yükleyici uygulamalarında gereken manevra kabiliyetini de sizlere dört metrelik bir yarıçapta dönerek sunabiliyor. Bu özellikleriyle beraber gerçekten sınıfının üst limitlerini zorlayan bir modelden bahsediyoruz. İçerisinde dört nokta dört litrelik AGCO Power motor var ve All-in-One teknolojisi barındırıyor. Tüm filtre sistemleriyle beraber şuradaki bölüme bakılırsa gayet ince bir egzoz çıkışını Stage beş emisyon seviyesini sağlayarak konumlandırabiliyorlar. Bu motorla elde edilen maksimum güç yüz kırk beş beygir. Maksimum tork ise bin beş yüz devir bölü dakikada beş yüz elli Newton metre tork olarak karşımıza çıkıyor. iki yüz litrelik dizel yakıt tankını ve yirmi litrelik AdBlue yakıt tankını traktörün sol tarafında görebiliyoruz. Bunun üzerinde Dyna altı şanzıman var. Dyna dört ile de alabiliyorsunuz elbette ama bunlarla beraber yirmi dört ileri yirmi dört geri vites sizlere sunulabiliyor. Sürüngen vites olduğunda minimum ilerleme hızımız saatte seksen metreye kadar düşebiliyor. Maksimumda kırk kilometre bölü saat hıza ulaşıyoruz. Bunu da bin beş yüz otuz motor devrinde elde edebiliyorsunuz. Traktör üzerinde ana hidrolik pompadan yüz on debiye kadar maksimumda alabiliyorsunuz. Ayrıca bağımsız olarak otuz iki litre debiye sahip olan bir de dümenleme sisteminin hidrolik pompası bu traktör üzerinde mevcut. Arka taraftaki hidrolik kaldırma kapasitemiz beş bin dokuz yüz kilogram. Ön hidrolik kollardan üç bin kilograma kadar maksimumda yükleri kaldırabiliyorsunuz.
Bu traktörde arka tarafta üç tane kuyruk mili sunuluyor. Ön tarafta da bin devir bölü dakikalık bir tane kuyruk mili var. Aynı zamanda, e, yol kuyruk mili adı verilen dördüncü olarak kabul edebileceğimiz bir hız devrini de sizlere sunabiliyorlar. altmış dokuz desibellik bir gürültü seviyesi sunan kabine ön aks süspansiyonu ve mekanik kabin süspansiyonu da eklendiğinde sizlere konforlu bir alan kesinlikle sağlıyor. Traktörün dönüş açısını dört metre olarak söylemiştik. Dingiller arası mesafesi iki metre elli beş santim. Boş ağırlığı beş bin üç yüz kilogram olan bu traktörde izin verilen maksimum yükleme kapasitesi dokuz bin beş yüz kilogram olarak dikkati çekiyor. Böylece Massey Ferguson'un beş S yüz kırk beş modelini de özetlemiş olduk. Diğer traktör modellerini incelemek istiyorsanız her birini videonun açıklama kısmındaki linklerden bulabilirsiniz. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Böylece Massey Ferguson beş S yüz kırk beş Dyna altı Exclusive yani Tractor of the Year'ın finalistlerinden birini daha bitirmiş olduk.